Arkadaşlar çıkabilirsiniz.
Ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Öyleyse ona olan haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Mevla onun ve cümle geçmişlerimizin ve bizim cümle günahlarımızı mağfiret eylesin. Amin. Cenaze namazını kılalım.
Allah için namaza, meyyit için duaya, Resulullah için salavata, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Bir saniye, bir saniye abi. Bir saniye. Gelin böyle.
İçeri çekelim bir dakika. Kolları çek.
Bir saniye abi.
Tamam.
Bir daha. Az daha çekin.
Ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Açalım da herkes sırayla şey yapsın.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون.
يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an. Ve neccina minen nirani bi kerametil Kur'an. Ve şerrifna bi şerafetil Kur'an. Ve elbisna bi hilatil Kur'an. Ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'nâ rasûle fektubnâ ma'aş şahidin. İlahi ya Rabbi, bizler yalnız sana dua eder, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. İlahi dualarımızı kabul eyle. İlahi huzurundan boş dönenlerden eyleme ya Rabbi. Ya ilahi, bize dünyada da ahirette de iyilikler nasip eyle. İlahi hesabın olduğu gün bizi, anamızı, babamızı, cümle müminleri bağışla ya Rabbi. İlahi cümlemizi ateşin azabından muhafaza eyle. Ya ilahi okunan Yasin-i Şerifleri ve sair sureleri evvelen bizzat Fahri Kainat sevgili Peygamberimizin nezih pak ruhu tayyibesine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi okunan Hatmi Şerifi, Yasin-i Şerif ve sair sureleri ve onlardan hasıl olan ecr-i mesubatı sevgili Peygamberimizden önce yaşamış cümle Peygamberi İzam, Enbiya-i Kiram, sevgili Peygamberimizin ehli beytine, sahabesine, tabiine, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile bize kadar getiren hocalarımızdan, üstadlarımızdan niceleri gelip göçmüş ise cümlesinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. İlahi buraya uzaktan yakından toplanmış duamıza amin amin diyerek iştirak eden şu cemaatimizin ahirete göçmüş annesinden, babasından, akrabayı talukatından niceleri gelip geçmiş ise, göçmüş ise cümlesinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Nasipdar eyle ya Rabbi. İlahi haseten ve hususan henüz huzuruna tevdi eylediğimiz kardeşimiz Hüseyin'in ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi cümlesinin kabirlerini purnur eyle. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. İlahi onları da bizleri de hepimizi mağfiretinle muamele eylediğin kullarının zümresine ilhak eyle ya Rabbi. İlahi bugüne kadar nesilleri uzanmamış, kabrinde bekleşen acaba bana da bir Fatiha okunur mu diye bekleşen cümle mümin ve müminat kullarının ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Boyabat'ımızın kabristanlığında ve civar kabristanlıklarında nice mümin ve müminat varsa onları da nasipdar eyle ya Rabbi.
İlahi umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Görünür görünmez kazalardan, çaresi bulunmaz hastalıklardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya ilahi. Sonumuzu güzel eyle ya Rabbi. Ve neticede son merhaleye geldiğimizde buyurun hep beraber bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibesini söyleyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle Allah. Amin amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.